Merhaba arkadaşlar. Renault Laguna üç Yardımlaşma ve Dayanışma WhatsApp grubumuza ait olan Renault Laguna üç YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu arada WhatsApp grubumuza ulaşmak için sağ alt köşede bulunan kare kodu okutabilir ya da YouTube kanal açıklamasındaki linkten direkt ulaşabilirsiniz. Bugün size grup üyelerimizden daha öncesinde videosunu paylaşmış olduğum ön tampon modifiye işlemi yapan arkadaşımızın far tasarım işlemi yaptığı videoyu paylaşacağım. Dikkatli izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi burada öncelikle ön tamponu söküyoruz. Far braket vidalarını söküp far braketini üstünden alıyoruz. Far ayaklarının daha sonrasında kaput altında kalan kısmındaki vidaları da söktüğümüzde farlar boşa çıkmış oluyor. Soketlerini sökerek farları aracımızın dışına alıyoruz. Isıtıcı tabanca ile far camını farın kasasından ayırıyoruz. Daha sonrasında büyük göz için yüz milimetre, küçük göz için seksen beş milimetre halkaları gözlerin önüne sabitliyoruz. Halkaların kablolarını gündüz farına ya da parklara bağlayabiliriz. Kontrolünü yapıyoruz. Kontrolü yaptıktan sonra farların camlarını sabitleyeceğiz. Daha sonrasında aracımıza montajı gerçekleştireceğiz. Bu ve bunun gibi videoların devamı gelecektir. Siz de WhatsApp grubumuza katılmayı, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.